Karayip Korsanları yıldızı Johnny Depp'in, iki bin on bir yılında birlikte rol aldıkları The Rum Diary filminin setinde tanıştığı ve yaklaşık iki yıl süren evliliğin ardından olaylı bir şekilde boşandığı Amber Heard ile birbirlerine karşılıklı olarak açtıkları milyonlarca dolarlık dava, bir Haziran'da sonuçlandı. Milyonlarca dolar tazminat ödeyecek. Oy birliğiyle alınan kararda, jüri Heard'ün eski eşi Depp'e iftira attığına ve Heard'ün Depp'e on milyon dolar cezai tazminata ek olarak, aktörü zararlarını karşılamak için de ekstra beş milyon dolar telafi edici tazminat ödemesi gerektiğine karar verdi. Ancak sonrasında bu rakam, beş milyon dolardan Virginia eyaletinin bu tür tazminatlar için sınırı olan üç yüz elli bine düşürüldü. Ayrıca jüri üyeleri, Heard'ün evliliğine ilişkin beyanlarına inanmadı ve iddialarının sadece Depp değil başkaca insanları da lekelediğine karar vererek, Heard'ün kötü niyetle hareket ettiğine hükmetti. Jüri, Heard'ün de Depp'in avukatı üzerinden karalandığına ilişkin suçlamadan birini kabul ederek, Depp'in Heard'e iki milyon dolar tazminat ödemesine karar verdi. Resmen itiraz etti. Amber Heard, olaylı davanın sona ermesinden yaklaşık iki ay sonra, Johnny Depp aleyhindeki karalama davasına resmen itiraz etti. Daily Mail nokta com tarafından elde edilen mahkeme kayıtlarına göre, otuz altı yaşındaki aktrisi temsil eden avukatlar, Fairfax County'deki Virginia Temyiz Mahkemesi'ne bildiride bulundular. Depp'in temsilcileri, Heard'ün temyiz başvurusunun ardından Daily Mail nokta com a yaptıkları açıklamada, mahkemenin kararına olan güvenlerini yinelediler. Atmamız gereken adımlar var. Amber Heard'ün bir sözcülerinden biri ise, The Mirror'a temyiz başvurusunun neden yapıldığını şu sözlerle açıkladı. Alıntı metni, Amber Heard, Avustralya'da, yalancı tanıklık ettiği iddiasıyla hala soruşturma altında. Depp'in ekibinden karşı hamle, Heard ve ekibinin temyize gitmesinin ardından, Depp tarafından da hamle gecikmedi. Ünlü ismin hukuk ekibi de Depp'in, aktrise iki milyon dolar ödemesi yönünde çıkan karar için temyiz başvurusunda bulundu. Johnny Depp'in ekibi, tüm bilgilerin mahkeme tarafından dikkate alınmasını sağlamak için temyiz başvurusunda bulunduklarını söyledi. Heard tekrar yasal işlem başlattığından, Depp'le ilgili tüm bilgilerin temyiz mahkemesi tarafından değerlendirilmesini sağlamak için karşı temyize gidecek.
Mesajlar ortaya çıktı. Tüm bu gelişmelerin ardından Marilyn Manson'un, iki bin on altı yılında Johnny Depp'e, eşi Lindsay Usich aktörün eski eşi Amber Heard ile karşılaştırdığı bir dizi mesaj gönderdiği ortaya çıktı. Gerçek adı Brian Warner olan Manson, Depp'e, Amber iki nokta sıfır ile uğraşıyorum, diye mesaj attı. Depp ise arkadaşına, ona istediğini vermemenin önemli olduğunu belirterek, sakin kalmasını söyledi ve ekledi. Winona Ryder'dan Johnny Depp itirafı, Amber'lık yaptı. Bu kısa mesajlar, Depp ve Heard'ın karalama davasında dosyalanan binlerce sayfalık belgenin mührü kaldırıldığında, hafta sonu kamuoyuna açıklandı. Daily Mail nokta com'da yer alan habere göre, Marilyn Manson, Lindsay Usich ile olan ilişkisi konusunda endişeliydi. Çünkü sevgilisinin, Heard'ün Depp'e karşı ortaya attığı şiddet ve istismar iddialarına benzer suçlamalarda bulunduğunu söylüyordu. Daha sonraki bir konuşmalarında Manson endişelerini tekrar dile getirerek, stres altındayım. Geri döndün mü bilmiyorum, ama bir yere sığınmaya ihtiyacım var çünkü sanırım polisler buraya geliyor. Lindsay Amber'lık yaptı ve polise şikayette bulundu. Bana uzaklaştırma kararı çıkarmaya gelecekler, diye yazdı. Polislere adresimi verdi. Depp ise yine arkadaşının, Lindsay'den uzak durmasını ve onunla mümkün olduğunca az konuşmasını tavsiye etti. Ünlü müzisyen, daha sonra, bu berbat. Onu dövdüğümü söyledi, polislere adresimi verdi. Ve burada uyuşturucu sakladığımı söyledi. Bu yüzden buradan gitmeye hazırım, mesajını yazdı. Dosyaya dahil edilen diğer mesajlar, Depp ve Manson'un kendi mağaralarına sahip olmayı nasıl tartıştıklarını ve Salo filmine atıfta bulunarak, kendi salomuz olsun, dediklerini gösterdi. Söz konusu film, cinsel saldırı, işkence ve cinayeti, özellikle de reşit olmayan kişilere yönelik grafik tasvirleri nedeniyle birçok ülkede yasaklandı. Fotoğrafını göndereceğim. Başka bir mesajda Manson, Depp'e kendisini yeni bir hayranla tanıştıracağını söyledi ve söz konusu kadının reşit olduğu konusunda güvence verdi. Alıntı metni, Manson, eski nişanlısı Evan Rachel Wood da dahil olmak üzere, birçok kadın tarafından cinsel tacizle suçlanmıştı. Ünlü isim ve Lindsay Usich, rockçının Depp'e gönderdiği mesajlardan yaklaşık dört yıl sonra, iki bin yirmide evlenmişti.